Evet arkadaşlar, sizlerle bugün kanalımız yirmi dokuz abone arkadaşlar. Ee, bir abone kaldı arkadaşlar. Ne olur otuz abonede şarkı yapacağız Enes'le ama yarın arkadaşlar şu an saat saat şu an yirmi bir pazar, bugün günlerden pazar otuz bir Ocak yirmi bir kırk bir saat, yani dokuzda kırk bir geçiyor arkadaşlar. Eğer e, şu ana kadar otuz abone olursak yarın akşam şarkı gelecek arkadaşlar. Yarın orman gezisi geliyor arkadaşlar. altmış iki görüntüleme almış. Çok güzel. on bir like almış. Ve yarın gelecek, söz veriyorum size. Ama bir abone olur musunuz? Ne olur. Çok emek veriyorum. Ee, elli iki videomuz var arkadaşlar. Bak. Şimdi şuradan bak. En popüler ne ya? Bak. En eskiye geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. En son videomuz üç ay önceymiş. üç ay emek verdik arkadaşlar. Ne olur bir abone olun. Sevinirim yani. Şu anlıkla yirmi dokuz aboneyiz. Bir abone de yarın yarın akşam söz geleceğiz. Yarın saat birde falan gelecek yarın orman gezisi. Arkadaşlar bugün atamadım video. Konu bulamadım ya. Yarın gelecek zaten. Bay bay, görüşürüz. Ne olur bir like atın. Like atmanıza gerek yok ama abone olun, yarın akşam gelecektir şarkımız. Çok güzel olacağına eminim. Bay bay.